Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Rusya-Ukrayna savaşının seyrini değiştirecek gelişme ortaya çıktı. Türkiye teklifi kabul etti. Değerli izleyenler, Ukrayna Başbakan Yardımcısı Irina Vereshchuk, Türkiye'nin Rusya ile devam eden savaşta arabulucu olmayı kabul ettiğini söyledi. Ukrayna Başbakan Yardımcısı Irina Vereshchuk, Azovstal'deki askerlerinin tahliyesi için görüşmelerde Türkiye'nin arabulucu olmayı kabul ettiğini açıkladı. Ukrayna'nın Mariupol kentinde Rusya'nın kuşatması altındaki Azovstal Demir ve Çelik Fabrikası'ndaki Ukraynalı askerlerin tahliyesi için görüşmelerde Türkiye'nin arabulucu olduğunu açıkladı. Ukrayna Başbakan Yardımcısı Irina Vereshchuk yaptığı açıklamada, Azovstal'deki askerlerinin tahliyesi için mevcut görüşmelerde Türkiye'nin arabulucu olmayı kabul ettiğini söyledi. Vereshchuk, Azovstal'deki askerlerin militanların tahliyesi için özel bir operasyonun yol haritasını oluşturmak üzere yeni bir müzakere turuna başladıklarını, tahliyeye ilk etapta ağır yaralılardan başlanmasını amaçladıklarını söyledi. Vereshchuk, Uluslararası Kızılhaç Komitesi temsilcilerinin tahliyeleri koordine etmek için Rusya'da bir toplantı yaptığını belirtti. Avrupa Birliği Rusya ile savaşan Ukrayna'ya 500 milyon ilave askeri yardım yaparak toplam askeri yardım miktarını 2 milyar avroya çıkaracak. Avrupa Birliği temsilcisi Josep Borrell, 500 milyonluk yeni bir yardım dilimi sağlanacak açıklamasını yaptı.